Tabii lafımız sözümüz yok. Ama biz Yücel abiyle ikimiz Afrikacıyız kardeşim. O kadar. Bu arada Vedat, Kara Çocuk Vedat. Çukurköylü Vedat. Saygılar, sevgiler. Nasılsın Vedat, iyi misin? Eskiden biz ee, biz biraz ihtiyar takım olduğumuz için eskiden bizde şöyle bir şey vardı. Ee, mektuplar eskiler bilir. Ee, yoksa bizim yöreye mi aitti onu da bilmiyorum. Ee, birisine mektup yazarken örnek veriyorum Vedat, Kara Çocuk Vedat'a yazalım mektubumuzu. Sevgili Vedat, nasılsın, iyi misin? İyi olmanı Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Sevgili Kara Çocuk Vedat, bizleri soracak olursan bizler iyiyiz. İyi olmaya da devam ediyoruz. Tarlada çalışıyoruz. Bu arada tarla nereden çıktı ya? Tarla yoktu. Yok yok, bu, bu hikaye o hikaye değildi, pardon. Evet yani e, mektuplarımızı bu şekilde başlardık. Vedat'cığım sen bilmezsin. Sen biraz ufak kalıyorsun. O yüzden e, özellikle kara çocuklar bilmez ona göre. E, biz eskiden bu şekilde mes- şey, mektuplaşırdık. Bakın dikkat edin. E, kendimi milattan önceden fi tarihinden kalma bir insan olarak, yani taş devrinden kalma gibi hissediyorum. Bizim zamanımızda telefon yoktu. Bizim zamanımızda e, WhatsApp'lar, bilmem neler, şunlar bunlar yoktu. Bunlar daha yeni çıktı. Yeni neslin e, şeyleri. Bizim zamanımızda mektup vardı. Biz e, sevdiklerimizle, büyüklerimizle veyahut da arkadaşlarımızla mektupla haberleşirdik. Ulan diyormuşum, dumanla haberleşiyorduk. Vay be. Bu arada benim ee, çevremde, iş yerinde falan arkadaşlarım ihtiyar diye hitap eder. Ulan harbiden ihtiyarız galiba. Neyse. Evet, ee, şu anda an itibariyle e, bilmiyorum kameraya ne derece yansımaya başladı. An itibariyle Kınık Ovası'ndayız. Kınık'a geldik. Ee, ve ince ince yağmur başlıyor. Sanırım yağmura yakalandık. Benim Eğer çok fazla yakalanmazsam benim bir benzinliğe girip bu yağmuru atlatmam lazım. Evet. Evet. Yağmur, yağmur, yağmur başlıyor. İnşallah ıslanmadan kendimizi bir benzinliğe atarız. Ama gökyüzündeki bulutlar diyor ki Ömer ıslanacaksın, ihtiyar ıslanacaksın. Muhtemelen Vedat da öyle diyordur. Kara çocuk Vedat. Bak senin gibi havada karardı Vedat. Ah ulan Vedat. Kara çocuk Vedat. Vedat'ın yanına gidip üzüm de yiyemedik zaten. Ama bana parayla satmaya kalktı. Abi dedi gel dedi sana dedi yüz elli liradan dedi üzüm satayım dedi. Dedi mi? Yok yok demedi. Abi gel. İstediğin kadar doldur git dedi. Ama gidemedik. Kara çocuk Vedat'ın Çukurköy, pardon Haykıran köyüne gidemedik. Olsun. Bir dahaki sefere gideriz. Bu arada sabahtan beri ben niye Vedat deyip duruyorum ya? Kara çocuk Vedat. Ha tamam. Abi bana videonda selam söyler misin dedi kara çocuk Vedat. Söylemez miyim Vedat? Ah ulan Vedat. Hayal gücü geniş olan Vedat. Bazı şeyleri söylemeyeceğim Vedat. Videoyu biplemek zorunda kalmak istemiyorum. <laughs> Evet. Şu ana kadar sanki sanki yakalanmadık gibi ama şu Soma girişindeki benzin istasyonuna kadar yetişebilirsek çok iyi olur. Hem yakıt ihtiyacımız var. Onu da gidermiş oluruz. Ee, bu arada hanım da acıkmış olabilir. Ona da bir şeyler ısmarlamak lazım. Yoksa dayak yemeyelim. Evet. Komutan kızmasın. O bize lazım. Onunla daha çok sürüşler yapacağız. İlk günden küstürmeyelim. Evet. Yani bu şekilde olursa hava sıkıntı yok. Ee, kurtardık demektir. Ama eğer gerçekten yağmur bulutlarının arasına girersek yolculuk biraz kabusa dönüşebilir. Ha aslında sıkıntı olmaz. Lastiklerimiz falan iyi. Lastiklerimizden yana bir sıkıntı yok ama yanımıza yağmurluk falan almadık. Üzerimize yazlık ee, Bu koruyucu kıyafetlerimiz var ama yazlık. Yani ciddi şekilde ıslanabiliriz. Şu anda inceden biraz yağmur artmaya başladı. Ee, sabret, az kaldı. Şu kınığı geçtikten sonra zaten benzinliğe geleceğiz. Az kaldı. Allah'ım biraz daha sabır. Oo. Evet, görüşüm azalmaya başladı. Evet. Hemen hemen artık orayı bekleyemeyeceğim. İlk gördüğüm benzinliğe gireceğim. Oy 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 oy. Kameralarımız ıslanacak. Telefonlarımız ıslanıyor. Biz ıslanıyoruz. Islanıyoruz. Şu an fazla ıslanmıyoruz. Kara çocuk Vedat, ne yaptın? İntizar mı ettin? Yolda yağmura mı yakalanırsın dedin? Ne dedin? Ha, tabii bunlar işin şakası. Allah'ım güzel yağmurlar versin. Ben ıslanmaya razıyım. Ee, başta çiftçilerimiz olmak üzere şehir hayatı yaşayanlar da ee, bu yağmura muhtaç. Malum barajlarımız artık yavaştan yavaştan boşalmaya başladı. Yüzdelik oranları düşmeye başladı. O yüzden yağmur yağsın. Yağmurdan yana şeyimiz yok. Ama en azından bir benzinliğe girebilseydim. Oy, oy. Evet. Ferdi babamızın da, rahmetli Ferdi babamızın da söylediği gibi yağmurlu bir gündü. Gittin o gidiş. Evet. Görüş mesafesi daralmaya başladı. Ee, yol kayganlaşmaya başladı. Burada daha dikkatli olmam gerekiyor. Benzinlik hala gelmedi. Evet, şurada ileride bir benzinlik gördüm. Hemen kendimi oraya atmam lazım. Bu arada Insta üç yüz altmış X üç var. Şu anda sol tarafımda. Bunlar yağmur geçiriyor muydu ya? Sanki birileri bunlar yağmur geçiriyor falan, su geçiriyor demişti. İnşallah doğru değildir. Telefonum ıslanıyor.
Kameram ıslanıyor. Biz ıslanıyoruz. Benzinlik göründü. Hanım bizi dövecek. Islanıyor. Aha, benzinlik soldaymış, sağda değilmiş ya. Ben de sevindim. Benzinlik geldi diye. Gelmemiş. <laughs> Evet. Oy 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 oy. Ses bir iki deneme. Deneme bir iki. Allah'tan. Aha, kırmızı o kurtardık. Tam diyecektim. Allah'tan kırmızılara yakalanmıyoruz da. Hani bir de orada daha çok ıslanmıyoruz diyecektim. Oy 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 oy. Benzinlik. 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 Evet. Camı siliyorum ama elimdeki eldivenle sildiğim için düzgün silemiyorum. O yüzden şöyle biraz mecburen açacağım. Çünkü görüşüm kapandı. Aa, gerçi bu arada yağmur da azaldı. Oo, ne güzel. Oo, bu da iyi. Güzel. Azalması iyi oldu. Evet, şu anda görüşüm biraz daha düzeldi. Evet, evet. Evet, evet. Ha, bu arada videosunu da çekmiştim. Gidon yükseltme aparatı taktım. Ee, aparattan sonra bu uzun ilk sürüşüm arkadaşlar. Şu ana kadar geldiğim mesafe içerisinde içerisinde ooo dur. Ha, evet. Ulan arkadaş nasıl bir şeydir bu? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bu yol niye böyle? Bu yolda neler oluyor? Nasıl bir kapatmadır? Aa, kaza, oy oy oy. Araç kaza yapmış. Oy, ben de diyorum yolu durdurmuşlar. Arkadaşım düzgünce ilerle.
Evet, inşallah bir şey yoktur. Hadi abim, hadi abim, hadi. İşte bizim insanımızda da böyle bir şey var. Bir kaza gördükleri zaman illa izleyecekler abi. İlla onu izleyecekler. Arkasında trafik var mı yok mu önemli değil. İlla izleyecekler. Bizim milli e, şeyimiz ne derler ona? Eee... Ulan bir an aklıma gelmedi be. Milli bir şeyimiz. Ha, milli sporumuz lan. Milli spor oğlum. Milli spor. Ee, iş makinesi seyretmek ve yolda böyle bir olay olduğu zaman arkasında önde kim varmış önemli değil. Böyle resmen sinema, aksiyon filmi seyreder gibi seyretmek. Çok seviyorlar abicim. Neyse. Şu anda yağmur kesildi. Farkında mısınız? Farkındasınız. Ben de farkındayım. Yakıtım da bitiyor. Onun da farkındayım. Biraz önce de söylediğim gibi benzinlik. Ama Soma'nın girişinde güzel bir benzinlik var. Orada duracağız. Hem yakıtımızı arayacağız. Hem de hem de bir şeyler atıştıracağız. Evet, atıştıracağız. Vedat'cığım, kara çocuk Vedat, Haykıranlı Vedat, Çukurköylü Vedat. Vedat'ım, Vedat'ım. Hayallere dalan Vedat'ım. Sana da selam olsun. Evet arkadaşlar, özellikle bu tür yollarda gece sürüşleri, hani videonun başında, e, seyahatin başında da söylemiştim. E, gece sürüşleri, yani tecrübeniz yoksa, aydınlatmalarınız sağlıklı değilse, ondan sonra görüşünüz iyi değilse kesinlikle ama kesinlikle gece sürüşleri yapmamaya özen gösterin. Çünkü ama çünkü bakın, özellikle bu tür yollarda ışığın, ışık çok fazla yayıldığı için e, simsiyah bir hava e, ve şey e, görüşünüz baya baya bir küçülüyor. Zaten karşıdan gelen araçların malum ışıkları. O yüzden dikkat edin. Aman aman dikkat edin. Benim görüşüm iyi. Ee, sislerim var. Zaten motorun farları iyi. Bu sebepten dolayı da hani Afrika yani kısacası. Yücel abim, sana da sevgiler saygılar. Afrika kardeşim benim. Abim, büyüğüm. Kardeşim dediğime bakmayın. Afrika kardeşliği diyoruz biz sadece.
Evet. Yol yapımı. Tek şeride düşüyoruz. Anam. Benzinliğe kadar böyle değildir umarım. Lan orada da bir benzinliğe atlarsak. Abo, Akhisar'a kadar. Akhisar'a kadar benzin yok. Anam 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 anam. Anam. Lan. <laughs> Oy arkadaşlar, videoya yakaladık gök gürültülerini. Umarım çekmişimdir. Umarım çekiyorumdur. Umarım kaydım bitmemiştir. Şarjım bitmemiştir. Umarım bitmemiştir. Oy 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 oy. Oy aman oy. Acaba nereye kadar gidiyor? Oy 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 oy. Hamza Hocalı. Burası Nedim kardeşimizin köyü, sağ taraf. Hamza Hocalı. İçimden bir ses diyor ki benzinliğe de geçiyorsun Ömer buradan. Tek çizgi yakıtım var. Benzinlik yok. Mola da veremiyorsun. Hanım dövecek bizi. Afrikam var, buradan geçerim vallahi ona göre. Karşı şeride geçiveririm. Kafamı bozmayın ulan. Yeminimi bozdum ulan. Bozmadım ulan. Ulan ulan. Neredeyiz ulan? Eyvah eyvah ulan. Yakıtım bitiyor ulan. Açız ulan. Aha, karşıda benzin istasyonu göründü. Ama araçlar sanki oraya geçiyor. Ah ulan ah. Tabela, tabela neredesin? Ne kadar mesafe veriyorsun sağa geçmek için? Benzinliğe geçmemiş ol. Ulan yol yapımının tabelası nerede? Nerede? Bir buçuk gelen kavşakta olsun. Hadi. Hadi yavrum. Hadi. Aha. Helal tabela buradaymış. Helal sana tabela. Adamsın tabela. Tabela. Benzinlikten önceymiş tabela.
Evet, biz de verelim sinyalimizi. Sinyal önemli. Şöyle şu kamyoncu amca gibi ben de geniş alayım. Oba. Sola vermiyorum sinyal. Niye? Ulan zaten aynı yön. Hayret bir şeysin ya. Yapıştır Ömer, yapıştır. Yapıştır. Sen biraz önce resmi konuşuyordun. Şu ne ara böyle konuşmaya başladın ulan? Ah ulan ah. Ay ay. Benzinlik. Hanımdan dayak yemeden benzinliğe girelim. Ve Manisa il sınırları. Ve benzinliğe verdik sinyalimizi. Evet. Ay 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 ay. Kara bulut gibi düştün derdime. O ne lan? Ömer sen şarkı söyleme. Ömer batırıyorsun. Bu arada arkadaşlar siz siz olun. Kendi kendinize böyle konuşmayın. Niye biliyorsunuz mu? Adama deli derler, deli. Hele etrafınızda Gökhan ve Hakan gibi üç harfliler varsa tam deli derler. Ay ay. Hadi bakalım. Evet.
Yağmurlu bir cuma akşamında yağmurda mahsur kaldık. Selma Hanım, ne diyorsunuz? Yağmurda mahsur kalmış iki insan. Donuyoruz. Yağmurluklarımız yok. Selma Hanım, saygılar.